Gideyim. Olamaz. Çıkamaz. Al bakalım. Saldırmıyor. Pis hain. Ben ona niye saldıramadım ki? Şunu da öldürelim. Tamamdır. Şimdi ona bir şey içireceğim. Al şunu iç. Tamamdır. Şimdi iyileşecektir. Aç iç şunu. Yuttun. Yuttu. Yuttu, tamamdır. Bakalım kimmiş. Dur dur.
Efendim?
Aa, sen misin?
Evet efendim benim.
Sen zombi olmuşsun. Ve seni kurtardım.
Efendim bir dakika hemen çıkarayım. Hu. Hu.
Sen özel güçlerin mi oldu?
Yo efendim, ben normalde korumayım ya. Güçlüyüm tabii ki de. Efendim neden böyle kanlar olduğu da anlaşılmış oldu.
Vallahi zombiler varmış. Hemen bunu sana içirmeseydim var ya, sen de zombiye dönüşecektin.
Sağ olun efendim. Benim hayatımı kurtardın.
Ee, bir şey yapmaya gerek yok ya. Artık burada kalacağız.
Evet efendim.
Çantamı koyayım. İksirler de koyayım. Burada da hiç kimse yok. Biz sadece biz varız.
Evet efendim. Efendim ama yine de buraya zombiler saldıracaktır. Çünkü burada çok fazla ölü kalmış. Bu hatta belki de buralarda hala zombiler olabilir.
Bilmem. Olamaz. Ne oluyor?
Efendim bunlar ne ki? Biz dostuz. Yaklaşmayın. Efendim herhalde ben zombi oldum ya, benim kokumu aldılar. Efendim üzgünüm. Sizi bu işe hiç sokmamam gerekiyordu. Pislik. Efendime yaklaşmayın. Mehmet Ali Bey hemen buradan kaçmanız gerekiyor. Yok. Ateş. Tak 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 tak.
Sen de ok at.
Yok efendim ben kılıçta dayım. Hop. Bu kılıncı dedem vermişti de.
Tamam abi, kılıçla da dövüşebilirsin.
Efendim dikkatli olun.
Ben hemen bir iksir yapmam lazım. İksirleri yaptım. Şimdi şuraya koyalım. Birisi değişik.
Efendim ben de yukarıdan bakıyorum.
Tamamdır. Birisi değişik iksir oldu.
Efendim zombiler, o canavarlar geri döndü.
Tabii ben ne olur ne olmaz bir tane iksir alayım da geliştireceğim.
Efendim aşağıdalar. Koruyorum sizi.
Olamaz. Olamaz. Gidin.
Ulan cezaları.
Alın size sahanda yumurta.
Bana bir şeyler oluyor.
Hayır efendim, bir şey olmayacak. Merak etmeyin.
Güçlendim sanki lan ben.
Allah belanızı versin.
Ben güçlendim. Sihirli güçlerim oldu benim. Senin?
Yok efendim, ben normal bir korumayım.
Hayır, sihirli güçlerim gidiyor. Tamamdır.
Efendim hala buradalar.
Aa, birisi bana saldırıyor. Hayır, hayır olamaz.
Efendim hayır. Efendim korumaya gidiyorum. Ya hop.
Aa, aa, aa.
Bırak lan efendime.
Hepinizi yiyeceğim.
Hayır, hala zombiler var. Ay, gidin. Git seni pislik. Hı.
Gelin zombiler.
Amasın buraya.
Hayır, zombi olamam.
Hayır.
Hayır.
Zombi hala.
Işınla orada.
Kaçtım buraya ilk. O ne ya?
Gel buraya, yiyeceğim seni.
Zombi! Efendim durun.
Al bakayım.
Aa! Efendim. Aa!
Hayır, bana o şişeden içir.
Şişeniz nerede? Arabaya gidiyorum efendim.
Al şunu. Şunu al. Atıyorum sana.
Neredesiniz?
Al. Şunu al. Hayır. Niye attım ben onu?
Al. Al şunu.
Hayır.
İç şunu.
Evet. İyi ki beni dönüştürdün. Ben zombi oldum, az kalsın.
Efendim bu arada zombilerin denetlerini de bakın. Zombilerin burada canavar etlerini buna incelemek ister misiniz?
Yok, incelemem.
Ama belki bu iyileştirmenin çözümünü bulabiliriz.
Senin o şişe dursun. Bazen ben zombi olursan içirirsin.
Hı, evet efendim.
Sen o şişe şey, şey denetlet. Domuz. Niye geldiyse bu domuz buraya.
Efendim arkadaşlar.
Olamaz. Aa, ısırdı beni. Ben nasıl zombiye dönüşebilirim?
Geri çekilin.
Aslında sen geriye çık. Gel buraya.
Efendim durun. Alın şu iş.
Oh evladım, çok iyi, sen çok iyisin. Gel biraz bir tane öpeyim.
Efendim durun. Zombiler hala etrafta olabilir. Gelin. Araştırma merkezine gidelim.
Abi burada bir tane bir impostor katil varmış.
He, bilmem ki efendim. Siz öyle diyorsunuz herhalde.
Valla zombiler işbirlik yapıyorlarmış.
Hmm, kötüymüş baya. Ee, efendim, size bir soru soracağım.
Ee,
Ee, bizim yer neredeydi?
bilmem bir yere.
Ha, buldum efendim, buldum. Burada. Efendim burada dümdüz koşuyoruz. Atla.
Üç, iki, bir. Hop. Efendim hayır çıktılar. Önümde şey oldular, çıktılar. Aa, aa, hayır dönüşeceğim. Aa.
Hayır, olamaz. Hayır. Şunu atayım. Pış, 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 pış. Fırlatıyorum. Pış, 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 pış.
Aa, iyileşiyorum. Oh efendim.
Hadi iç şunu. Pış.
Oh iyi oldum efendim, sağ olun.
Tamam ben birazcık... Hadi gel uyuyalım ya şurada.
Efendim bana ne oldu? Ben kendimi zombi gibi hissediyorum.
Şunu iç çabuk.
Yo efendim, ben hala sağlığım yerinde.
Galiba sen galiba zombi olarak görümdesin.
Aa.
Gel abi uyu.
İyi tamam efendim.
Gel gel. Ha ha ha. Şimdi bunların hepsini öldüreceğim. Ha.
Efendim. Efendim geliyorlar.
Lan zombiler bana saldırıyor. Sizi öldürdüm lan ben.
Lan dur kanka.
Geber. Sen bana impostor abi diyeceksin, tamam mı?
Tamam imposter abi. Abi ne oldu? Oklanıyor. Dur abi koruyayım seni.
Lan. Onları ben yiyeceğim lan.
Nerede? Al abi kemik.
Kemiğe ihtiyacım yok.
Abi saldırıyorlar. Abi köylü. Lan bırakın lan. Lan abi. Abi lan durun durun.
Geliyorum. Köylüler siz istediniz lan. Köylüler siz istediniz. Benim kendi doğma özelliğim var lan. Sen istedin lan, öldü. İmpostor. İmpostorluk. İmpostorluğu çok seviyorum.
Abi arkanda zombi var.
Al bakalım. Al bakalım pislik. Sen ne gel buraya? Al bakalım sana.
Lan durun durun kankalar. Abi zombiler durduramıyorum. Lan durun durun. Lan durun durun. Da. Tamam lan dur. Lan dur dur.
Birisinde yumurta vardı koyuyor. Kim acaba?
Aa. Efendim öyle bir şey olamaz ki. Zombiler yumurtadan mı çıkacak?
Allah bilmiyorum.
Bu zombi virüsünü kim yapmış ki?
Allah. Bunun artık sonuna gelelim ya.
Lan.
Bir bitmiştir. Hayır, olamaz, geliyorlar. Dön.